Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde iş güç enerji konusunu işlemeye başlayacağız. İşle güç arasındaki, işle enerji arasındaki bağıntılar nedir? Bunların günlük hayattaki uygulamaları nelerdir? Hep beraber bunları göreceğiz. Bu konu gerek TYT'de gerekse ileride göreceğimiz AYT konuları arasında ciddi bir öneme sahiptir ve birçok konuda temelini oluşturmaktadır. Hatta AYT kısmında göreceksiniz ki birçok konunun içerisinde formüllerin yetersiz kaldığı zamanlarda iş güç enerji ile o sorular çözüme kavuşturulur. O yüzden muhakkak öğrenmemiz gereken bir konu. Şimdi konsantre olup güzelce dersi dinlemenizi rica ediyorum. Yalnız bunu yapmadan önce de küçük bir ricam var sizden. Hangi şehirden acaba dinliyorsunuz yazabilir misiniz? Hangi şehirdeki insanlarla irtibatta olduğumu bilmek emin olun beni çok mutlu edecektir. Hadi başlayalım bakalım. İş, güç, enerji. Öncelikle iş nedir? İş nedir ve hangi kuvvetler iş yapar? Bunu bir görelim bakalım. Arkadaşlar, bizim işten bahsedebilmemiz için öncelikle bir cisme ihtiyacımız var. Cismin olmadığı hiçbir yerde işten bahsedemeyiz. Şöyle bir cismimiz var ve bu cisme etki eden bir kuvvete ihtiyacımız olacak. İşte mesela böyle. Bu da yeterli değil. Bu kuvvetin bu cisme yer değiştirtmesi gerekiyor. Yani kuvvetin etkisinde cisim belli bir miktar yer değiştirmiş olsun. Bu yer değiştirme miktarına da delta x diyelim. Yani cismimiz delta x kadar yer değiştirdi. Burada uygulanan kuvvet öncelikle yere paralel olsun. Yani alınan yola paralel oldu. Yer değiştirmeye paralel oldu. Yapılan işi W harfiyle göstereceğiz. İngilizce'deki tahmin edersiniz work'ten geliyor. F çarpı delta x ile yapılan işi hesaplamış oluyoruz. Delta x yer değiştirme. Yer değiştirmenin ne olduğunu hareket konusu içerisinde anlatmıştım. Oradan eğer izlemediyseniz açıp tekrar bakabilirsiniz. F kuvvet tabii ki birimi Newton ve iş. Arkadaşlar işin birimi de Joule'dür. Joule. Böyle yazılıyor ama sadece bir J harfiyle, büyük J harfiyle gösteriyoruz.
Şimdi fizikte dikkat etmişsinizdir. Bazı birimleri böyle küçük harflerle gösteriyoruz. Bazı birimleri de böyle Newton, Joule gibi büyük harflerle gösteriyoruz. Büyük N, büyük J gibi. Bunun sebebi şu. Bir birim eğer bir bilim insanının adına ithafen verilmişse, yani o isimden veya soy isimden bir parça taşıyorsa o zaman büyük harfle yazılır. Yok eğer metre gibi, kilometre gibi herhangi bir bilim insanının ismine ithafen verilmediyse o zaman küçük harfle yazılacaktır. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Peki her kuvvet iş yapar mı? Şimdi her kuvvetin iş yapmayacağını hemen anlayabilirsiniz. Çünkü yer değiştirme şart dedik. Cisme yer değiştirme yaptıramayan olan cisimler, kuvvetler düzeltiyorum, iş yapmaz. Ne demek istiyorum? Bakın arkadaşlar, elimizde şöyle bir duvar olsun. Cisim var mı elimizde? Var. Duvarda bir cisimdir. Bir kişi şuradan şöyle duvarı itiyor olsun. Şimdi bu duvarı iten kişi duvarı hareket ettiremediği sürece bir iş yapamayacaktır. Bu kişi yorulacak mı? Evet, bir kuvvet uyguluyor, bir F kuvveti uyguluyor. Belki 300 Newton, 400 Newton bir kuvvet uyguluyor. O kuvvetten dolayı evet yorulacak. Ama iş yapacak mı? Hayır arkadaşlar. İş yapamayacak. Çünkü uyguladığı kuvvet duvarı hareket ettiremedi. Bu durumda bu kişi iş yapamayacak. Peki her hareket ettiren kuvvet iş yapar mı? Hayır. Eğer uyguladığımız kuvvetle yer değiştirme birbirine dikse o zaman yapılan iş gene sıfır olacaktır. Bakın ne demek istiyorum. Şimdi biraz önceki gibi elimizde bir tane cisim olsun. Cismimizi şuraya koyalım. Ve bu cismin üzerine etki eden bir takım kuvvetler çizelim. Bir kuvvet şöyle, bir kuvvet yukarıya doğru olsun, bir kuvvet şöyle açılı olsun. Bu şekilde böyle kuvvetler olsun. Hatta bir tane de şöyle çizelim. Bu kuvvetlerin etkisinde cismimiz buraya kadar gelmiş olsun. Yani bir yer değiştirme var. Şu kuvvetler cisme dik. İşte buralar dik. Bu kuvvetlere de isim verelim. F1 kuvveti, F2 kuvveti, F3, F4 diye isimler verelim. Şimdi bu kuvvetlerden hangileri iş yapmıştır? Buna bakalım. Şimdi bizim kuralımız ne? Bizim kuralımız şu. Eğer kuvvetle yer değiştirme birbirine dikse yapılan iş sıfırdır diyoruz.
Bakın burada F1 delta x de şurası. Yer değiştirme burası. F1 ile delta x birbirine dik mi? Hayır değil. O zaman F1 iş yapmış. F1 diğer tarafa doğru. Önemli değil arkadaşlar. İş yapıyor. Ama cismin hareket doğrultusunda değil. Yönünde değil. Farkındayım. Fakat dik değil. Dik olmadığı sürece iş yapacaktır. F2 de iş yapar. F3 ve F4 dik oldukları için iş yapmaz. F5 iş yapar. F6 iş yapar. Şöyle bir örnek yapalım. Oyuncak bir arabaya yere paralel olarak uygulanan 20 Newton büyüklüğündeki kuvvet ile araba 90 cm yer değiştiriyor. Yapılan iş kaç jüldür? Burada dikkat etmeniz gereken ilk şey şu. 90 cm. Delta x 90 santimetreymiş. Ama biz delta x'in biriminin metre cinsinden olması gerektiğini biliyoruz. Santimetreyi nasıl metreye çevireceğimizi de önceki derslerimizde görmüştük. 100'e bölmemiz gerekiyor. 100'e böldüğümüz zaman bu 0,9 metre yapacak. Böyle kalsın. Şimdi devam ediyorum. Yapılan iş F çarpı delta x kadar. Yerleştirelim. 20 Newton büyüklüğünde bir kuvvetimiz var. Delta x'imiz de 0,9. Bunu da 9 bölü 10 diye yazalım. İşlem kolaylığı olsun. Şunları sadeleştirdik. 18 Joule. İşte 18 Joule'lük bir iş yapılmış oldu. Şimdi hangi kuvvetler iş yapar, hangi kuvvetler iş yapmaz kısmından biraz daha bahsedelim. Düz bir yol olsun arkadaşlar. Bu düz yolda bir kişi şöyle yürüyor olsun. Yürürken de bir sırt çantası olsun. Sırt çantası da işte 5 kilogram kütleli, 10 kilogram kütleli, her neyse işte öyle bir kütlesi olsun. Bu kişi sırt çantasını böyle yere paralel olarak taşıdığında iş yapar mı acaba? Şimdi bu kişinin yer değiştirmesi bu kısım. Delta x burası. Peki sırt çantasını sırtında tutabilmesi için uygulaması gereken kuvvet ne tarafa doğru dersek? Arkadaşlar o kuvvet bu tarafa doğrudur. Yukarı doğru bir kuvvet uygulamıyor olsa zaten sırt çantası yere düşerdi ağırlığının etkisinde. Demek ki kuvveti yukarı doğru uygulamış. Onun için F ile delta x birbirine dik olduğundan dolayı yapılan iş burada sıfır olacaktır. Yani bu kişi iş yapmadı. Peki bu kişi sırtında taşımak yerine bu çantayı buraya koyup iterek taşısaydı o zaman iş yapardı. Çünkü F ile delta x birbirine dik olmazdı. Hadi devam edelim. Bir merdiven olsun.
Merdivende bir kişi çıkıyor olsun. Çıkarken de elinde bir cisim tutsun. Ya da sırtında, biraz önceki örnekteki gibi. Şimdi iş yapar mı dersek? Şimdi cismi buradan buraya getirdiği zaman yer değiştirmesi gördüğünüz gibi burası. Bu cismi yukarı, yani merdiven boyunca taşıyabilmek için uygulaması gereken kuvvet ise burası. F ile delta X'e bakıyorum. Birbirine dik mi? Hayır değil. F ile delta X birbirine dik olmadığı için burada yapılan iş sıfır değildir. Yani burada bir iş yapılmıştır. Başka bir örnek düşünelim. Bu çok klasik bir örnektir. Birçok yerde bu geçecek. Hatta biraz önceki merdivenli örneği de testleri çözmeye başladığınız zaman göreceksiniz. Bir kitaplık var. Bu kitaplıkta işte kitaplar var. Şurada durmakta olan, yerde durmakta olan da bir kitap olsun. Bir kişi buradan şöyle bu kitabı aldı, kaldırdı, rafta bir yere koydu. Şimdi iş yaptı mı diye baktığımızda yer değiştirme burası. Delta X. Kitabı yukarı çıkarabilmek için uygulaması gereken kuvvet de burası. F ile delta X birbirine dik olmadığı için bu kişi gene iş yapmıştır. Arkadaşlar, negatif iş olur mu? Negatif iş evet olur. Zaten olmasa böyle bir başlık yazmazdık değil mi? Negatif iş olur. Nedir negatif iş? Bakın şudur. Cismimizin üzerine bir kuvvet uyguluyoruz. Bir F kuvveti uyguluyoruz. Bu cisim bu F kuvvetinin etkisinde mesela sağ tarafa doğru hareket ediyor. Yani buraya geldi cisim. Bu F kuvvetinin yaptığı işe bakarsak F çarpı delta X kadar olacak. Bu F kuvvetinin yaptığı iş. Delta X burası. Yerde de bir sürtünme olsun Fs. İşte bu sürtünme kuvvetinin yaptığı iş negatif bir iştir. Bunun ne anlama geldiğini 11. sınıf konuları içerisinde çok daha net göreceksiniz. Negatif işin sistemin toplam enerjisini azalttığını falan göreceksiniz. Fakat burada sadece bu uygulanan kuvvetin negatif işe sebep olduğunu bilmeniz yeterli olur. Arkadaşlar şimdi şöyle bir örnek yapalım ve bu negatif iş kavramını birazcık daha kafamızda netleştirelim. Şöyle iki tane kuvvetimiz olsun. Kuvvetlerden bir tanesi bu tarafa doğru 80 Newton. Bir diğeri de bu tarafa doğru sürtünme kuvveti bu. Bu da 30 Newton olsun. Bu cisim bu iki kuvvetin etkisinde yer değiştirsin. Yer değiştirmesi de Delta x eşittir 15 Newton, 15 metre olsun. Şimdi buradaki F kuvvetinin yaptığı iş nedir dersek, F kuvvetinin yaptığı iş 80 çarpı 15, yani F çarpı delta x'ten 800 1200 yaptı. Pardon, 120 mi yaptı? 120 yapar mı ya? O nasıl işlem? Oo, çok ayıp oldu. 1200 olsun. 1200 jüllük iş yaptı F kuvveti. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş eksi 30 çarpı 15. Bu da eksi 450 joule oldu. Peki yapılan net iş nedir dersek? Tabii ki bu ikisinin toplamı kadar. Toplama dedik, burada çıkarma yaptık gibi sakın düşünmeyin. Artık matematikteki o aşamayı geçtiğinizi düşünüyorum. Toplama yapıyoruz tabii ki ama şu baştaki eksiden dolayı aradaki artı eksiye dönüştü. İşlemimizi yaparsak da 750 joule olarak bulunuyor. Demek ki negatif bir iş varmış ve bunun sebebi de burada gördüğünüz gibi sürtünme kuvvetiymiş. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde iş kavramı üzerinde durduk. Negatif iş, yani sürtünmenin yaptığı işi de gördük. Hangi kuvvetler iş yapar, hangileri yapmaz örnekleri çok önemlidir. Lütfen onlara özen gösterin. Testlerde sık sık karşınıza çıktığını göreceksiniz. Bir sonraki dersimizde güç nedir, işle arasındaki ilişki nedir bunu göreceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.